Arkadaşlar günaydın. Şimdi ben size aslında dün vlog çekecektim. Ama dün dışarıda olduğum için çok düzgün olmadı. O yüzden çekemedim. Sinemaya gittik. Böyle üç saat falan sürdü film. altıdaydı. Sonra eve geldim, saat on bir olmuştu zaten. Neyse, Interstellar'a gittik, biliyorsunuzdur zaten, izlemişsinizdir. İzlemeyen bir tek ben kalmıştım yani. Ben de izledim, <laughs> tam oldu. Neyse. Ee, şimdi dün çok bir şey yapmadım. Bunu da kısaca bahsedeyim. Boş kalmasın yani. Ee, paragraf çözdüm bir yirmi soru falan. Bu üç dört beşin sıfır risk paragraf kitabını çözüyorum. Ve artık o kadar bunaldım ki, o kadar sıkıldım ki o kitaptan. Genel olarak o kitaptan mı yoksa paragraf çözmekten mi sıkıldım ondan tam emin değilim. Ama neyse. Şimdi sabah biyoloji çözmüştüm. Daha doğrusu dinlemiştim. Şimdi sabah biyoloji dinlemiştim. Size onları göstereyim. Bakalım neleri izlemiştim. Heh. Ee, zarsız. Yok. Şimdi şu üç, şu pardon dört videoyu izledim. Yani şu dört videoyu izledim. Ondan sonra geometriden nerede kalmıştım? Eşkenar dörtgende kalmışım. Bu video bitmedi ama yani aslında ha, bu şeyi soruya atlamıştı hoca da oraya gelmiştim.
Eşittir yirmi
Ya yarısını falan izledim. Buraları izledim mi? Burayı da izledim. Heh, buradayım. Burada kalmıştım. Neyse, o kadar. Başka bir şey de yapmadım. Siz ne yaptınız dün? Yorumlara yazın. Konuşalım.